Arkadaşlar tekrardan merhabalar. TransferGo nedir? Nasıl işler? Videosunu gördük. Şimdi bir TransferGo hesabı açacağız. Benim linkimden, referans linkimle tıkladığınızda böyle bir yazı gelecek. Bunun önemini söyleyeyim. Herhangi bir referans linkiyle, illa benle değil. Ama benden olursanız tabii memnun olurum. İlk sefer, birkaç sefer bedava gönderiyorsunuz. Sonra bankalara göre %85, %90 daha uygun her seferinde para gönderiyorsunuz. Şimdi biz bir açalım. Cep telefonu ve bilgisayarda aynı anda nasıl oluyor bakalım. Kaydol diyoruz. Kaydolduktan sonra ekrana telefon numarası girin diyor. Hangi ülkeye ait operatör telefonunuz varsa onu girin. Devam ediyorum. Numarayla onayla diyor. Bana bir mesaj gelecek. Size de bir mesaj gelecek. Sesi duymuşsunuzdur. Geldi. O mesaj kodunu ben buraya yazacağım şimdi. Ekranı donduruyorum. Onay kodunu girdikten sonra bana diyor ki bir tane şifre oluştur. Bana iki defa gireceğim. 4 haneli bir şifre oluştur diyor. Hemen burayı da oluşturuyorum. Ekranı donduruyorum. Siz de iki defa oluşturacaksınız. Sonra tamam diyeceksiniz. Bir kere isteyecek, özür dilerim. Değiştirilmişler. Bir kere şifreyi girdikten sonra burada mail adresinizi gireceksiniz. Devam et diyeceksiniz. Ben hemen mail adresimi giriyorum buraya. Devam et diyorum. Şimdi bir kurulum gerçekleşecek. Burada adımız, soyadımız, doğum tarihimiz, vatandaşlığımız bunları gireceğiz. Ben de hemen devam ediyorum. Buradan da devam diyorum. Şu anda hangi ülkedesiniz diyor. Burası neden önemli arkadaşlar? Wise'da bu sıkıntıyı yaşadık. Yani yurt dışıysanız mutlaka yurt dışına bak, Türk telefonu, Türk maili verebilirsiniz ama yurt dışında yaşıyorsanız neden bu gibi uygulamalar Wise, TransferGo, Western Union maalesef Türkiye'de işte PayPal kapatıyor yavaş yavaş. Eğer yurt dışıysanız mutlaka yurt dışını belirtin. Ben şu an Türkiye'deyim diyorum. Ama tabii yurt dışındayım demekle yetmiyor. İkametgah, su, elektrik, su faturası vesaire bunu oynamak istiyorlar. Devam diyorum. Buradan TC kimlik numarasını isteyecek benden. Onu yazacağım. Kimlik numaramızı girdikten sonra devam dediğimde ana ekran bana bu şekilde geliyor. Ana ekranı hemen kısa bir tanıyalım. Hesap açmadan sonra. Burada menümüz var. İşte ana sayfa, para gönder, alıcılar, devam et, kazan, davet et, kazan vesaire var. Burada para primlerini çevirebiliyorsunuz. Şu anda izindeyim. İngiltere ve Hollanda'dan sonra Karadeniz'e gelince benim aksan biraz değişiyor arkadaşlar. Etebilirsiniz falan <laughs> diyorum. Kusura bakmayın, olur mu? Burada mesela 10.000 TL gönderme yaptığımda bana ücretsiz verecek. Neden? Çünkü birinin, Birol Çakır'ın linkiyle üye olduğum için birkaç defa bu şekilde ücretsiz, hatta 4-5-6 kere çıkan müşterilerim var. Ücretsiz gelecek. Sonraki gönderimlerde de yine bankalara göre %85, %90 daha uygun gönderim yapacağım. Bazen bu ekrandan önceki ekran, hani bu TC kimlik giriyorsunuz ya, orada doğrulama için belge de isteyebiliyor bazı hesaplardan ama genellikle belge istemiyor. Genellikle belgeyi para gönderirken, özellikle yüklü para gönderirken bu parayı nereden karşıladınız?
İspat edin diye paranızı durdurabiliyorlar biraz. O ispat gerçekleşene kadar. Nasıl ispatlıyorsunuz? Maaş bordronuzu, eğer işverenseniz şirket bilgilerinizi vesaire yollayarak onaylıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar TransferGo hesap açma. Sorularınız olursa YouTube videonun altına doğru yazın. Vakit bulduğum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Esen kalın arkadaşlar.